Çocuklar, Yusuf şimdi ne yapacak biliyor musunuz? Elindeki şişleri balonlara batıracakmış.
Evet.
Ve balonlar nasıl yani?
Patlamayacak. Evet.
Nasıl yapacaksın bunu? Benim hiç inancım yok Yusuf bunu yapabileceğine. Önce ne yapacak? Şişleri güzelce kremleyeceğim dedi. Bakalım olacak mı? Şimdi Yusuf batırıyor balonuna şişi. Ay Yusuf, patladı anneciğim.
Aa!
<laughs> O kadarcık oldu. Ama daha fazla olması lazım. Hemen bir tane daha deneyelim bakalım. Çünkü normalde oluyor. Aslında su balonuyla yapıyorlar. Bizim balonlarımız mı büyük kaldı acaba?
Bilmiyorum.
Ay Yusuf, o oldu ama bak. Bir tane daha yanına hemen takacak. Ha, dumbbell gibi oldu Yusuf. <laughs> Hah, oldu. İki tanesi de oldu. Küçüldüler biraz ama olsun. <gasps> Ne yaptın oğlum? <laughs> Sen onu pek beceremedin o anda. Hızlı hareket ettin.
Ah! Ah!
Yusuf dumbbell yaptı kendisine. Hadi o zaman şu sarı balonu da deneyelim. Bak şunu da deneyelim. Belki olur. Ama oradan değil, diğer taraftan. Bütün kalması lazım balonun. Bizim balonumuz küçülüyor. Küçülmemesi lazım. Bastır. Bastır bakalım şimdi. Hızlıca bastır. <laughs> Hızlıca bastırınca daha kötü oldu Yusuf. <laughs> Ne yapıyorsun? Oradan çıkarıyorsun da ne anlamı kaldı? Oo, hepsini şişe diziyor şu an Yusuf. Ama patladıktan sonra artık bir anlamı kalmadı ki.
Anne, ben bunları yiyeceğim.
Yusuf hani yapardın oğlum? Olmadı. Yusuf bir tane.
Anne ama birkaç tanesi oldu.
Bir tanesi oldu evet. Bir tane video izlemiş orada görm. Aa bak diğerini de ekliyor. Yusuf balon şiş mi yapacaksın anneciğim?
Evet.
Aa, patlayacak, korkuyorum şu an. Patlayacak. Ay. Aa. <laughs> Dedim ben sana. Bir tane daha deniyor. Bakalım bu olacak mı? Hızlıca, hızlıca, hızlıca bir anda. Evet. Yusuf. Hah. Ah, Yusuf en iyisi bu oldu. Yusuf bu da patladı ya. Ama ne güzeldi o. Niye patladı sonra? Ay tam oluyordu o aslında.
Bilmiyorum.
Patlamasaydı çok iyiydi.
Balon şiş.
Şimdi birazcık krem sürsene ona.
<laughs>
Kremi bence bitti onun biraz da, o yüzden olmuyordur. Heh, iyice böyle kreme batır. Çıkar onları. Şimdi tekrar krem yap. Heh, iyice iyice kremlesin güzelce. Sonra patlamayacak balonlar kremleyince. Şimdi tekrar dene bakalım. Dene bakalım. Pembeyi deneyelim. Olacak mı bu sefer bu? Batır bakalım bir anda. Sonra da yumuşak yerinden çıkar, tamam mı? Onun karşıdaki yumuşak yerinden. Heh, bak onu denk getir bak. Şuraya, tam şuraya denk getir anneciğim. Evet oradan. Bak şimdi olacak. En sonunda başaracağız bence. Ya niye olmadı? Aslında iyi gidiyordu. Aslında patlamamıştı. Çok iyi gidiyordu.
Bunu deneyelim şimdi. Heh, evet şimdi karşıdan.
Anne lollipop.
<laughs> Bu da sayılır. <laughs> Bu da oldu. Fena değil yani sonuçta. Oradan, hayır oradan değil, oradan değil.
Buradan mı?
Bak tam şuradan, şuradan bak, tam şuradan yeri var onun, gördün mü? Oradan çıkar bakayım.
Şuradan mı?
Heh, evet çıkar bakalım. Hah, gördün mü? İşte sonunda ya, işte sonunda. Nihayet oldu. Şimdi bir tane daha yapacak şimdi Yusuf yanına onun.
Evet.
Ama o bana patlayacak gibi geliyor. Patlamadı. Tam bak yerini bul onun da. Aynı şekilde, tamam mı? Karşısında yerini bul. Ay Yusuf diğeri patlıyor bu arada. Diğeri gidiyor.
Burada mı?
İkisini tek sefer... Aa! <laughs> Ne yaptın? İkisini tek bir tane.
En azından bir tane oldu.
Bir tanesi tam oldu. Son bir tane kaldı. Turuncu balonumuz. Şimdi Yusuf onu da deneyecek. Bakalım bu patlayacak mı? Ama olsun, pembe çok güzel oldu. Ve onu da şimdi tam karşıdan yerinden çıkar.
Nereden?
Pembe küçüldü ama olsun. Turuncu belki olur. O olmayacak turuncu, Yusuf patlayacak o. Evet. <laughs> Tahminim gibi oldu.
Anne o zaman balon şiş.
Balon şiş yapacakmış Yusuf artık. Ne yapalım? Çünkü bir tanesi oldu ama. Bir de su balonlarıyla deneyelim sonra bunu, tamam mı oğlum?
Tamam.
Görüşürüz çocuklar.
Anne su balonlarıyla bahçede deneyelim.
Hoşçakalın. Tamam. Bay bay.
Bay bay.